Merhabalar değerli renktaşlarım. Futbolda kaleci, satrançta şah demektir. Yani satrançta şah ne demekse futbolda da kaleci o demektir. Neden? Şah mat olur, oyunu kaybedersiniz. Bir sonraki partiye geçersiniz, oyuna geçersiniz ve müsabaka devam eder. İşte 5 maç üzerinden veya 4 maç üzerinden, bilmiyorum satranç, zamanlı satranç oyununu. Böyle bir de zamana basarlar. Futbolda da kaleci geçildiği zaman şahmat olmuş gibidir. Oyunu orada kaybedersiniz, tekrar başlarsınız. Zamana karşı yarışırsınız ve giren golü çıkarmaya çalışırsınız. Niye böyle bir giriş yaptım onu söyleyeyim. Muslera ile Günay Güvenç'i kıyaslayacağım. Fernando Muslera ile Günay Güvenç'i. Neden bu kıyaslamayı yapıyorum onu da söyleyeceğim. Bir kalecinin oyun içindeki marifeti ve mahareti sadece yaptığı kurtarışlarda değil, aynı zamanda oyun akışına sağladığı katkılarda gizlidir. Ben size tipik örnekler vereyim. Günay Güvenç'in Avrupa Kupası maçlarındaki başarılı performansını örnekleyeceğim. Kurtardığı goller önemli değil. Onları Muslera da çıkarıyor zaman zaman. O da Muslera gibi hatalı gol yiyor zaman zaman ama Galatasaray'ın oyun kurgusunda geriden oyun kurma diye bir olgu gelişiyor zaman zaman. Çünkü iki stoperi de ayağı düzgün topçular. Orta alanda işte Torreira gibi mücadeleci ve aynı zamanda müspet pas kullanabilen oyuncuları var. Sara var. Bunlar oyun içinde rakibi yıldıran geçişlerle, yani hat kıran paslar ya da driplinglerle rakibin ön alan baskısını, etkinliğini azaltıyor. Sonra da ortadan kaldırıyor. Bunun tipik örneğini iki Fenerbahçe maçında gördük. Deplasmanda oynadığımız iki Fenerbahçe maçında gördük. Birincisi lig maçıydı. Onda hat kıran paslarla sonuca gitti Galatasaray. Bir de başarılı driplinglerle. Özellikle Gabriel Sara'nın taçtan attığı golde olduğu gibi. Kupa maçında ise daha çok hat kıran paslar denendi. Ve arada Yunus Akgün ve Sara'nın oyun ezberinin arttığı gözlendi. Neden oluyor bunlar? Bunlar neden oluyor? Hiç düşünüyor musunuz? Muslera'nın rakip ön alan baskısı yaptığı zaman nasıl saçmaladığını hatırlıyorsunuz değil mi? Olmadık yerlere pas atıyor. Paslar eziliyor savunma oyuncuları tarafından. Zor durumda kalıyorlar. Göbeğe verdiği paslar gol pozisyonu yaratıyor. Günay Güvenç'te ise son derece bilinçli ve mantıklı top kullandığını görüyoruz Günay Güvenç'in. Yani başını kaldırıyor. Her iki ayağına da hakim. Gerekirse çalım atma becerisine de sahip ki bir Bir kaleci için bunlar ekstra özellikler. Biz hep Inaki Pena'yı örnek verdik. Barcelona'nın işte La Masia'sından gelmiş. Yani futbol orta saha oyuncularıyla bir arada eğitim almış bir kaleci. Görece kısa boylu ama böyle bir kaleciye ihtiyacımız var diye düşündük. Ama elimizdeki cevheri bir türlü fark edemedik ya da ısrarla fark etmek istemiyoruz. Neden? Çünkü Muslera'yı gider ayak küstürmek istemiyoruz. Fakat arkadaşlar bu son 8 maç ve durum kritik. Galatasaray gol yiyecektir. Her maçta gol yiyor zaten. Elbette yiyecektir. Ama yediği golün altından kalkmasını bilecektir. Bir, ikincisi mümkünse gol yemeden 3 gol atacaktır. Bunun üzerine çalışacaktır. Yani rakip ön alan baskısıyla senin hapsetmeye çalışıyorsa, oyununu bozmaya çalışıyorsa sen oyuna kalecini de dahil ederek, bir orta alan yeteneğinde olan kalecini de dahil ederek hat kıran paslarla veya seri driplinglerle rakibin ön alan baskısını geçiş oyunun için avantaja dönüştüreceksin. Bunu yapabilmen için kalecinin ayak hakimiyetinin Muslera'dan çok daha üstün olması gerekir. Örnek Inaki Pena, örnek Günay Güvenç. Günay Güvenç elimizin altında bir değer. Neden bu değerlendirilmiyor? Çünkü biz futbolda her işte olduğu gibi hatır gönül işine bakıyoruz. Yani evet, Muslera 14 yıldır yaklaşık olarak 2011 sezonunun sonunda geldi. 2025 yaklaşık olarak 14 yıl oldu değil mi? 2011-2012 sezonuyla başlamıştı Galatasaray'a. Evet, yıl hesabıyla 14 yıldır Galatasaray kalecisi. Bu 14 yılda tek başına Galatasaray'ı kurtardığı maçlar oldu. Galatasaray'ın oyununa katkı sağladığı maçlar oldu. Ama Galatasaray'la birlikte 6 kez de şampiyon oldu. 6 mı 7 mi? Yanlışım varsa düzeltin. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Hafızayı beşer, nisyanı de maluldür. Özellikle benim gibi yaşlı bunaklar için bu çok daha <laughs> uygundur. Yani belki de yaşlanıyorum. Onu da söyleyeyim, itiraf edeyim size. Bakın gözlüklerim saydam. Yani geleceğe umutla bakıyorum. Neden? Çünkü Galatasaray'ın elinde bir oyun kuran kaleci var. Muslera değil bu. Oyun kuran kaleci büyük avantaj arkadaşlar. Sıkıştığınız zaman oyunu açar. Rakip ön alan baskısı yaptığı zaman ileriye deplase olan, geçiş hücumu için deplase olan Barış Alper gibi, Victor Osimhen gibi hızlı atletik oyuncuları topla buluşturabilir. Ki bunu Fenerbahçe maçında yaptı. Tek paslarla hat kıran pas üretti Günay Güvenç. Elbette elimizde Davinson Sanchez, efendime söyleyeyim Abdülkerim Bardakçı gibi bu özellikleri olan iki stoperimiz var ama bir üçüncüsü olarak kalecimizi de kullansak fena mı olur? Yani tabii ki Victor Nelsson'a baskı yapıldığı zaman Victor Nelsson dağılıp gidiyordu. Ama Victor Nelsson'un arkasındaki kaleci de Fernando Muslera'ydı. Bunu da unutmamak lazım. Yani Galatasaray'ın yediği hatalı goller benim için kıymet harbiyesi yok. Hücuma çıkmışsınız. Ön alanda siz baskı yapıyorsunuz. İleri uzun top atılıyor. Uzun topla rakip sahanıza geçiş hücumu veya kontratak eskilerin tabiriyle geliştiriyor. Siz kaleciniz karşı karşıya kalıyor. Artık %50 gol. Gol süper pozisyonda. Yani gol olma olasılığı olmama olasılığıyla eşit. Birebir kaldığı zaman kaleciyle. Artık kalecinin kolları, bacakları, gövdesi ne kadar kapatabilirse. Böyle gol yemesi olağan benim için. Benim için olağan olmayan ne biliyor musunuz? Rakibin ön alan baskısıyla topları kapıp bizim ceza sahamıza ortalar uçurması, ortalara savunmamızın kafa vuramaması, yani bu bir çeşit acizlik, yani bir taşra takımı gibi sinikken gol yememiz. Biz Antalya maçında bile bu baskıyı yedik. Yani 4-0 kazandığımız Antalya maçında. İlk 20-25 dakika. Biz bunları yemeye mecbur muyuz? Muslera varken mecburuz. Arkadaş bunu anlatamıyorum. Fenerbahçe kupa maçında Fenerbahçe'nin ön alan baskısı nasıl kolaylıkla kırıldı? Hiç düşünüyor musunuz nasıl kolaylıkla kırıldı? İşte Günay Güvenç sayesinde. Çünkü Günay Güvenç oyunun, yani satrancın şahı gibi. Şah düştü mü, şah mat oldu mu, işte Fener'in offside, onside tartışmalı attığı gol. Orada kalecinin de hatası var. Yani hakemin de kastı var, kabul ediyorum. Ama şah orada mat oldu. Onun dışında ne yaptı şah? Oyuna katkı sağladı. Bakın satranç oynayanlarınız bilir. Satranca işte çoban matıyla hücum etmek istersiniz. En kolay hücumdur. At, fil ve şeyle bazen de fil at kombinasyonlarıyla bu sağlanır. Bazen vezir at kombinasyonlarıyla çoban matı yaparsınız rakibinizi. Ortadan bir iki piyon açarak piyonların arasından atı atlatarak ve veziri çaprazdan şahın kontrol alanına sokarak etkisizleşmiş şahı mat etmeye çalışırsınız rakibinizi daha oyunun ilk 10-12 hamlesinde. Çoban matı çok basit bir mattır. Ama açılımı ve karşı açılımı bilmeyen acemi satranççılar için de aynı zamanda büyük bir tuzaktır. Satranç eğitmenleri ilk önce çoban matını ve karşı önlemleri konuşurlar. Çoban matına en basit karşı önlem nedir? Oyunun başında şahla kalenin yerini değiştirip rok atmaktır. Yani kaleyi köşeye, şahı köşeye doğru çekip orta alanın baskısından kurtarmaktır. Bu satrancın amentüsüdür, alfabesidir yani. Rok sonrası şahın önüne piyon At dizilimi veya piyon fil dizilimiyle şahın koruma alanı güçlendirilir. Vezirle atağa kalkılır. Hücuma geçilir yani. Futbolda belli ölçüde belli yanlarıyla satranç gibidir. Yani taktik planlamada geometrik tasarlansa da dediğim gibi sahada fraktal geometriye, yani kıvrımlı, yani limitsiz geometriye dönüşür. Sahada fraktal geometri, tahtada öklidyan yani geometri, yani Öklit geometrisi, üçgen, kare, dörtgen, işte daire gibi düzgün kenarlı simetrik şekiller. Bunlar aynı zamanda yapay mimarinin de örnekleridir. Fraktal geometri ise doğal mimarinin örnekleridir. Yani alan tanımlaması net değildir. Kıyı geometrisi fraktal geometrinin tipik örneğidir. Üçgen, dörtgen, beşgen ne yaparsanız yapın kıyıların boyunu tam olarak ölçemezsiniz. Girdili çıktılı olduğu için. Futbolda bir yaprağın üzerindeki desenlerin uzunluğunu limit dahilinde bölerek ölçemezsiniz. Net uzunluk ortaya çıkmaz. Devamlı bölünüp küçülür mesafeler. Futbol da öyledir. Futbolda da taktik planlamada tahta üzerine çizili, yazılı şeyler, pas açıları, işte hat kıran paslar sahada değişir. Çünkü hiç ummadığın bir oyuncu dribbling yapabilir. Hiç ummadığın bir oyuncu pas hatası yapabilir. Kaleciniz pas hatası yapabilir. Bu oyun düzeninizi alt üst eder. Karşı alana, karşı tarafa, rakibe fraktal avantajlar sağlar. Yani dribbling atmak için, rakibi oyundan düşürmek için. Size tipik fraktal örnek vereyim. Bizim Beşiktaş maçında yediğimiz ilk gol. Biliyorsunuz onların Rafa Silva diye de yetenekli bir oyuncuları var. Frankowski'nin adam takibini kaçırması, yani Öklit geometrisindeki bozulma, neydi o Beşiktaş'ın? Rafa Silva'ya fraktal hareketler yapma olanağı var. Neydi onun hareketleri? Adam geçme, çalımla yere yatırma. Ne yaptı? Bizim muhteşem savunma oyuncumuz Davinson Sanchez'i taca gönderdi, değil mi? Taca mı gönderdi? Sahanın içine doğru çekti topu. İşte o fraktal hareket. Beklenmeyen, spektaküler hareket. Onu yapan oyuncular oyunun kaderini değiştirirler. Bizde de var öyle oyuncular. Yunus Akgün var, Gabriel Sara var. Uygun açılarla pas verdiğiniz zaman rakibin taktik oyun kurgusunu fraktal hareketlerle, aksiyonlarla, yani beklenmeyen geometrik kıvrılmalarla aşabilecek oyuncularımız var. Biz Barış Alper'le Öklit geometrisi prensibiyle saldırıyoruz. Yani koçbaşı gibi vurarak. Osimhen'le öyle saldırıyoruz. Ama rakibi açmak için aynı zamanda Yunus Akgün gibi, Gabriel Sara gibi Teknik becerisi ve estetik görseli yüksek oyuncuları da kullanabiliyoruz. Ama son 2-3 maçtır bunları kullanamıyorduk. Fenerbahçe kupa maçında hem Öklit geometrisiyle, yani güçle, yani kondisyonla, yani fiziksel üstünlükle rakip savunmayı zorladık. Hem dribbling becerisiyle, yani fraktal geometriyle rakip savunmayı allak bullak ettik. Başlarını döndürdük orta sahada. Artı savunma çıkışlarımızda da kalecimiz çift ayağını kullandığı için, iki ayağını kullandığı için ve kafasını kaldırarak bir orta alan oyuncusu pas gibi pas verdiği için rakibin ön alan baskısını çatır çatır çökerttik. Ya bunu görüyor Okan Buruk. Ben de görüyorum. Siz de görüyorsunuz. Neden bu konuda bir değişiklik yapamıyor? Çünkü Muslera'yı kırmak istemiyor. Çünkü Muslera'yla bir hukuku var. Onu bozmak istemiyor. Biz seyirciler için de geçerli bu. Ya bütün bu kadar işte 14 yıl oynamış, 6 şampiyonluk, 2 kupa şampiyonluğu, işte 3 Süper Kupa galibiyeti kazanmış büyük bir Güney Amerikalı kaleciyi böyle uğurlarken, hatta 6 değil 7 şampiyonluk, 7 şampiyonluk kazanmış Muslera. Yani Galatasaray'la birlikte tabii ki, tek başına Muslera değil. Biz bunu kıramayız, biz bunu dökemeyiz, biz bunu üzemeyiz diye düşünüyoruz. Duygusal davranıyoruz. Ama futbolda ve finansta, yani para işlerinde duygusallığa yer yoktur. Maalesef yoktur. Eğer duygusal davranırsanız maçı ya da paranızı kaybedersiniz. Ya iyi adam borç verdik idare etsin. Ya iyi adam biraz daha borç istiyor. Verelim hadi idare etsin. Biraz daha veriyorsun idare etsin. Ne oluyor? Sonuçta adam yani yanlış üretim modeli benimsediği için şirketse veya yanlış işlere para yatırdığı için bireyse, şahıssa batıyor. Sizin de paranız onunla birlikte gidiyor, kayboluyor. Ve futbolda da öyle. Siz hatır gönül işleriyle bu işleri götürmeye kalkarsanız maç kaybedersiniz. Maç kaybederseniz de şampiyonluğu kaybedersiniz. Buna ben Okan Buruk'un ne derece bu dikkatleri, bu uyarılara dikkate alacağını düşünüyorum, düşünmüyorum. İşimiz o zaman Muslera'nın gününde olup olmamasına kalıyor. Muslera kapadığı köşeden gol yedi mi? Beşiktaş maçında yedi. İki kere yedi. Üstüne vurulan toplara böyle ellerini boşa hamle yaparak müdahale edemedi. Ağırlaşmış çünkü refleksleri. Moralmen de biraz gitme psikolojisine girdiği için biraz bir yani içten gelen bilinçli değil, bilinç dışı bir boş vermişlik hissiyatı var. Ya ben de mesela emekli olacağıma yakın iş verimim düşmüştü yani. Mesafir oyuncu gibi hissediyordum kurumda kendimi. Yani son 1-1,5 ayım zaten pandemiye denk gelmişti. Herkesi evine gönderiyorlardı. Beni de gönderdiler. Geri döndüğümde hiç çalışma isteği yoktu içimde. Yani bir ay sonra, 1,5 ay sonra emekli olacağım. Çünkü belli bir termin dahilinde banka personelini emekliye ayırıyordu.
Buna ben hiç itiraz etmedim. Bu bir haksızlık değil. Aslında kişisel gelişimim açısından haksızlıktı. Ben 55 yaşında yaş sınırından emekli edildim. Ama daha fazla çalışamayacağımı da biliyordum. Ben zamanında kademede yükselemedim. Hak ettiğim ünvanları alamadım. Kayırmacılık işte, nepotizm, ne derseniz deyin. Dunning-Kruger sendromu. Bir yığın ismi var onun. Ama sonuçta emekli olmayı mecburdum. Çünkü zihinsel gelişimim o işle ilgili benim çevremdekilere verebileceğim bir şey kalmadığını gösteriyordu. Kurumsal politika olarak o açıdan onaylamıştım. Ama bireysel kayıplarım çok büyüktü. İşte o nedenle yaşadığım çelişkilerden dolayı emeklilik sendromu diyorum ben. Ya da emeklilik öncesi tembelleşme, emeklilik öncesi isteksizleşme sendromu. Yani işkolik tipler hariç son ana kadar böyle bir umut, belki emekliliğimi ertelerler diye çalışmalarını daha da yüksek azimle, daha yüksek coşkuyla yapabilirler. Ama maalesef ki gerçekler öyle değil. Çoğunluk emeklilik öncesi kendini emekliye hazırlama sendromuna geçebilir. Şimdi emekli oldun, ne yapıyorsun diyorsunuz. İşte emekli olduk, yalnız yaşıyoruz. Annemi kaybettim, eşimden ayrıldım. Böyle bir kaderim var benim. Ve mutluyum. Ama huzurlu değilim. Niye? Çünkü zaman benden bir şeyler alıp götürüyor. En önemli şey de iç organlarım eskiyor. Nasıl beni kurumum emekli ediyorsa yaşam da beni bir noktadan sonra iç organlarımı emekli ediyor. Yani işte karaciğerimi, kalbimi, gözlerimi. Futbol da böyle, hayat gibi. Onu öyle düşünün. Muslera için, ondan ayrılacağımız için üzülüyorum. Ama ona hatır gönül yaparken şampiyonluğu kaybetme ihtimalinden dolayı da ürküyorum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Maçın genel değerlendirmesiyle ilgili yorumumu yarın yapacağım. Çünkü kadrolar netleşmedi henüz. Hakem bilinmeyen bir hakem, Özgür bilmem ne diye birini atamışlar. İsmini de bilmiyorum. Hakemin oyuna ne derece etki edeceği, figüran hakem mi olacağı, yoksa yükselen değer mi olacağı maçtaki yönetim anlayışıyla, tavrıyla ortaya çıkacak. Hakem ve diğer oyuncularımız ve genel oyun kurgumuzla ilgili değerlendirmeyi yarın yapacağım. Şimdilik Muslera değerlendirmesiyle konuyu bitirmek istiyorum. Bu konuda lütfen görüşlerinizi belirtin. Sizden görüş bekliyorum. Yorum, eleştiri bekliyorum. Ben yanlış düşünüyor olabilirim. Günay'a da güvenilir mi diyebilirsiniz. Muslera'nın vakti doldu diyebilirsiniz. Bana hak verebilirsiniz. Ama lütfen yorum yazın. Ben de genel temayülü, genel anlayışı öğreneyim. Gerekirse bu konuda bir anket açacağım zaten. Sizlere danışacağım. Bir de benden canlı yayın ister misiniz, istemez misiniz? Onu sormak istiyorum. Ben canlı yayına pek girmek istemiyorum. Kendimi kaybediyorum futbol konuşurken özellikle. Küfür kafir çıkıyor ağzımdan. İnsanları üzmek, hukuki süreçlerle meşgul edilmek istemiyorum. Bu konuda da bilgi ve görüşlerinize ihtiyacım var. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor ve huzurlarınızdan ayrılıyorum.